Esnaf çok kötü durumda. Bakın bunu hiç kimse dile getirmiyor. Bu ilçeye habire yalanlar söyleniyor. Yok şu gün yapacağız, yok bugün yapacağız. İlçe AK Parti Sayın Bakan Yardımcımız Ahmet Aydın geldi. Ağustos'un sonu Eylül'ün başı dedi. Milletvekilleri Ağustos'un sonu Eylül'ün başı dedi. Bu ilçe ne zaman ayağa kalkacak? Bunlar ne zaman yapılacak? Yani ben bir esnafım.
Vallahi biz de onu söylüyoruz.
Benim çocuğum var. 1 yaşında. Ben çocuğumun geleceğini burada göremiyorum. Ve ben bu ilçeden kaçıp gitmek istiyorum. Yani bu ilçeye ne zaman önem vereceksiniz? Yani Adıyaman'ın Tutdere gibi bir şansı var.
Vallahi
Başkanımız sağ olsun, bizim de öyle bir şansımız var.
gayret ediyor.
Ama bu ilçeye hiçbir şey yapılmıyor. Yani bugün Besni'de çok fazla yıkım olmadı.
Abim
Besni ayağa kalktı. Adıyaman'da çok fazla yıkım olmadı. Başkanım Adıyaman ayağa kaldırdı. Yani bu ilçe ne zaman ayağa kalkacak? Bu ilçede yaşayan insanlar ne zaman tozdan, pislikten, kubardan artık gelecek kaygısı yaşamayacak? Deprem habire kapımızda. Bu sorunlarımız ne zaman çözülecek?
inşallah ben sana söyleyeyim. Bak şimdi bu ilçeye ayrımcılığı ne zaman bırakırlarsa o zaman çözülecek. Türkiye Petroller Anonim Ortaklığı şurada. Başkan geldiğinde hak ettiği bitümü bile vermemişler. 6 senedir devamlı istiyor, yok. Ben kendim bile telefon açtım geçmişte. Abdurrahman arattırdı. Adamlar şu ilçeye bir asfalt dökmek için bütün etraftaki AK Partili ilçelere, belediyelere veriyorlar. Beldelere kadar veriyorlar, bu ilçeye vermiyorlar. Ben depremin hepiniz biliyorsunuz. Yani deprem pazartesi oldu, çarşamba günü buradaydım. Çarşamba veya perşembe buradaydım. Başkanla böyle bir konteyner gibi bir şeyin içinde konuştuk. O gün bugün koşturuyoruz. Belediyenin buranın bütün suyunu İzmir Büyükşehir'in İZSU'suyla Mersin'in MESKİ'si bağladı. Bak devletten bir şey gelmedi. Bu adamın çabalarıyla. Buraya hiçbir para gelmiyor. Ne yapıldıysa işte kilit taşından yapılan her işine kadar o belediyeden ama İzmir Büyükşehir işte deprem şehitliğinizi yaptı. Ama devlet buraya bir el uzatmadan bu ayrımcılığı Gölbaşı'na sürdürdükten sonra taşıma suyuyla bu kadar değirmen dönüyor. Yani ben her belediye, bu adamcağız ayda bir kere bana geliyor. Ben Adana Büyükşehir'den bir şey istiyorum. Mersin Büyükşehir'den bir şey istiyorum. İzmir Büyükşehir'den bir şey istiyorum. Ama devlet gerçek gücünü buraya göstermesi lazım değil mi?
Başkanım daha yıkımlarımız bitmedi. Daha 2 yıl önce ağır hasar almış binaların daha yıkımlar bitmedi ya.
Biliyorum. Biliyorum.
Yani bu ciddi sıkıntılar var.
Bak bu ilçede AK Parti'ye oy veren bir sürü insan var. Hepsi canımız ciğerimiz. Onlara söyleyin. Milletvekillerini arasınlar AK Parti'nin. Desinler ki kardeşim seçimde oy almaya geliyorsunuz. Bu ilçenin belediyesi CHP'li diye pislik yapıyorsunuz. Unutuyorsunuz burayı desinler. Yapmayın bunu desinler.
Şimdi başkanım bir de şöyle bir şey var. Burada başkanım çok iyi biliyor. İki tane kentsel dönüşüm yerimiz var. Bir tanesi hastanenin altı Afatede dediğimiz bölge. Bir tanesi şu ana cadde. Şimdi hastanenin altında diyor ki ne kentsel dönüşüm yapacağım. Mecbur boşaltacaksın, şansın yok. Burada %70 imza istiyorum. Orada yaparken sıkıntı yok ama buraya gelirken esnafın çok olduğu, çarşının çok olduğu yere gelirken %70. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil.
Şimdi onu çevre şehircilikten şuranın imar durumunun çözümü için ben de takip ediyorum başkanımızla beraber.
Gerçekten.
Rahat olun, kısa sürede inşallah onu çözeceğiz, tamam.
Başkanım 2 yıl oldu.
Senin şeyin neredeydi?
Haklısın. Sen haklısın.
Ne esnaflık yapıyorsun? Dükkanın nerede?
Giyim mağazam var. Ben bir de eski sağlıkçıyım.
Bak bir de ben sana bir şey söyleyeyim. Daha geçen mücadele ettik. Hepsi geldiler, konuştuk. Bu mücbir sebebi kaldırıyorlardı. Senden vergi almaya kalkacaklardı şimdi.
Başkanım, size şöyle söyleyeyim, şeylerini vereyim.
Düşün o dükkan halini.
Deprem ayının Bağkur borçlanmasını yaptık biz. Deprem ayının Bağkur borçlarını yatırdık.
Yazıklar olsun ya vallahi. Sağ ol.
Takip edeceğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz başkanım.
Merhaba, nasılsın? Merhaba, ne haber? Merhaba.
Kendisine.
Bizim programımızı sona erecek. Hepinizden Allah razı olsun. Sükunetle Kur'an-ı Kerim dinleyelim inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La yagurranneke tekallübüllezîne keferû fil bilâd. Metâ'un qalîlun thumme me'vâhum cehenneme ve bi'sel mihâd. Lâkinillezîne ittekav rabbehum lehum cennâtun tecrî min tahtihâ el-enhâru hâlidîne fîhâ nüzülen min indillâh. Nüzülen min indillâhi hayrun lil ebrar. Ve inne min ehlil kitâbi lemen yu'minu billahi ve mâ أنزل إليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vafu anna ya kerim, vafu anna ya rahim, vafu anna vaghfir lana varhamna ente mevlana ve ente ekremul ekremin. Vafu anna vaghfir lana varhamna ente mevlana ve ente erhamur rahimin. Allahümme inna nes'eluke rahmeten min indik tehdi biha rav'ana ve telim biha şa'tena ve tecma biha şemlena ve teşfi biha mardana ve tuzekki biha a'malena ve tuhimna biha rüştena ya cami'an nas. Allahümme inna nes'eluke bi samadaniyetik ve bi vahdaniyetik ve ferdaniyetik ve bi izzetikel bahireti ve rahmetikel vasi'a en tec'ale lena nuran fi mesam'ina ve nuran fi a'yunina ve nuran fi ecdatina ve nuran fi kulubina ve nuran min beyni eydina. Allahümme atina nimeten zahirete ve nimeten batina. Ya kavi ya daim. Hasbunallahu li dinena, hasbunallahu li dünyana, hasbunallahu el kerim lema hemmena. Hasbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Ya Rahman dünya ve ya Rahim el ahire. Vafu anna ve lana verhamna ente mevlana ve ente ekremul ekremin. Ya Rabbel alemin, ilahel alemin. 6 Şubat'ta şehit olan bütün kardeşlerimize kanı kan rahmet eyle ya Rabbel alemin. Sen onlara rahmetinle muamele eyle ya Rabbel alemin. Bakide kalanlarına sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbel alemin. Ve salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin fil evvelin. Ve salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin fil ahirin. Ve salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin fi kulli vaktin ve hin. Ve ala melaiketikel mugarrabin. Ve ala ehli taatike ecma'in. Ve anna ve hşurna ma'hum bima feletke ve fazlike ya ekremel ekremin. İnneke ala kulli şeyin kadir. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifune ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri bütün şehitlerimize kanı kan rahmet eylesin. Bakide kalanlarına sabrı cemiller ihsan etsin inşallah.
Kardeş bir yürüyelim be.
Bu istikametten geri döndüreceğiz. Evet, burayı mümkünse.
Buradayız. Bir daha. Teşekkürler.
Buyurun. Sen olman lazım. Buyursunlar İzmir Belediye Başkanı. Gel böyle yanımıza. Gel. Gel sen böyle bir yanıma in buraya bak. Cem Baş'ın yukarıda kalır. Tam ortamıza gel bakalım. Ha. Tam yukarı.
Hadi çekiyoruz efendim.